Merhabalar hanımlar, hepiniz Gamzenin İğnesinden Süzülenler YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Kanalımızdan elde edilen gelirle sokak hayvanlarına mama alınacak. Bu konuda sizler de bizlere destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Ben çok severek yapıyorum. Çok da şık duran bir model. Hemen sizlerle yapılışına başlayalım. Öncelikle ara modeliyle başlayacağım arkadaşlar. Arasında sinek kanadı kullandım. Ve sinek kanadıyla devam edelim. Bir tane zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Ve yapmış olduğum zürafanın içerisine düğümümü attım. Bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın tepesine ipimi sabitledim. Ve aşağıya iniyorum. Bu şekilde sinek kanadımın bir tanesini tamamladım. Hemen aşağıya iniyorum yazmama. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içinde geri dönüyorum arkadaşlar. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Ve pırpırımın tepesine ipimi sabitliyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum arkadaşlar. Hemen yazmamı kıvırdım. Aşağıya indim. Bir tane zürafa yapıyorum. Ve yapmış olduğum zürafanın içinde bir düğüm attım. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine ipimi sabitliyorum ve tekrar aşağıya inerek sinek kanadımı da tamamlıyorum. Modelimizin devamında 4 tane zürafa yapacağız arkadaşlar. Ben arada 3 tane sinek kanadı kullandım. Siz dilerseniz daha fazla da yapabilirsiniz.
Bir tane zürafamı yaptım. Hemen ikinci zürafamı yapıyorum. Devamında üçüncü zürafamı yapıyorum. Ve 4 tane zürafamı yaptım arkadaşlar. 4 tane zürafamızı yaptıktan sonra buraya bir yuva oluşturuyorum arkadaşlar. Yuvamı oluşturdum. Ve yapmış olduğum yuvada geriye dönüyorum. Bu yuvanın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın tepesine ipimi sabitliyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Bir tane pırpır yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi yapmış olduğum pırpırın, pardon, sinek kanadı yaptım. Yapmış olduğum sinek kanadın tepesine ipimi sabitliyorum. Ve aşağıya iniyorum. Burada iki katlı bir sinek kanadı yaptık. Hemen üçüncü kat için tekrar yukarı çıkıyoruz. Ve aşağıya inerek üçüncü katı da tamamladım arkadaşlar. Yani burada 1, 2, 3 düğümlü bir sinek kanadımız olacak. Hemen bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın içerisine ipimi sabitliyorum. Burada ipim dolaştı arkadaşlar. Hemen pırpırımın içine ipimi sabitliyorum. Ve pırpırın içerisine minik bir pırpır yapıyorum. Çok büyük olmayacak arkadaşlar. Minik bir pırpır. Tekrar aşağıya iniyorum.
Ve bir tane pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın tepesine ipimi sabitliyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum ikinci kat için. Ve aşağıya indim. Ve üçüncü kat için tekrar yukarı çıkıyorum. Ve aşağıya inerek kanadımı tamamlıyorum. Şu şekilde bir kanat yapacağız arkadaşlar. Modelimizin devamında yine 4 tane zürafamızı yapıyoruz. İlk zürafamı yaptım. 2 3 ve 4 tane zürafamızı yaptıktan sonra devamında yine sinek kanadımızı yapıyoruz arkadaşlar. Modelimizin üst kısmına geçelim. Evet hanımlar, modelimizin üst kısmına geçiyoruz. Ben bu taraf ara modelinde biraz tamamladım. Hemen modelimin tersini çeviriyorum. Ve ipimi buradaki pırpıra sabitliyorum. İpimi sabitledim. Ve bunun içine 8 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Orta büyüklükte 8 tane pırpır. İpim renginden dolayı biraz parlıyor kamerada. Dördüncü pırpırımı yaptım. 5 6 2, 4, 6, 8 tane pırpırımızı yaptık arkadaşlar. Şu şekilde modelimi çekerek düzeltiyorum. Şurada fazla kalan kısa ipimi kesiyorum. Başladığım noktadaki ipi kesiyorum arkadaşlar. Ve hemen diğer ipimi de kesiyorum burada. Bu şekilde 8 tane pırpır olacak. Evet arkadaşlar, tekrar renkli ipimizi aldık. Bu yapmış olduğumuz ilk pırpıra ipimizi sabitliyoruz. İpimi sabitledim ve hemen yanındaki pırpıra batarak oraya küçük bir zürafa yapıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, küçük bir zürafa yaptım. Bu yapmış olduğum zürafanın içinde geriye dönüyorum. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Yapmış olduğum pırpırın içinde tepesine ipimi sabitliyorum. Ve tekrar aşağıya inerek sinek kanadımı oluşturuyorum. Ve tekrar sinek kanadımın yukarısına çıkıyorum. Ve aşağıya iniyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar bu ikinci pırpırımın içine tekrar iniyorum. Ve bir sonraki pırpırıma batarak yine küçük bir zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafanın içinde geriye döndüm. İçine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine ipimi sabitledim. Aşağıya indim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Ve aşağıya iniyorum. Ve tekrar hemen dibindeki pırpıra iniyorum arkadaşlar.
Yine bir sonraki zürafama batıyorum. Oraya minik bir zürafa yaptım. Bu zürafanın içine yine bu aynı kanatları yapacağız arkadaşlar. Ben burayı tamamlayayım. Şuralara falan geldiğimde tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimi biraz ilerlettim. Zürafamı yapmıştım. Yapmış olduğum zürafada geriye dönüyorum. Zürafanın içine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine ipimi sabitledim. Aşağıya iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Ve aşağıya inerek kanadımı tamamlıyorum. Yani burada bir iki düğümlü bir kanat yapıyoruz arkadaşlar. Buradaki pırpırımın hemen dibine yine batıyorum. İçine. İpimi oraya sabitledim. Sonrasında son pırpırıma da batarak bir tane zürafa yapıyorum. Ve zürafanın içine bir tane pırpırımı yaptım. Pırpırın tepesine ipimi sabitliyorum. Aşağıya indim. Tekrar yukarı çıkıyorum. Aşağıya inerek modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. Burada şimdi fazla kalan iplerimi keseceğim. İsterseniz bu kanatları, bu çiçekleri yeşil kanatlara sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu sabitlemeden yaptım. Evet hanımlar, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Deneyecek arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen, sizden tek ricam bu. Sokak hayvanlarına destek için açılmış bir kanal bu. Buradan elde edilen gelirle sokak hayvanlarına mama alınacak. Yani bir aboneliği çok görmeyin bize. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.